Beni buraya niye çağırdın? Sus lan. Emmez sus. Arkadaşlar bugün bu videosunu izleyeceğiz. Bugün bu videosunu izleyeceğiz. Neyse uzatmadan izleyelim aga. Öbür izleyelim. Belki çok. Bu normal başlıyor. Allah Allah, bizi dalga mı geçiyor oğlum sen? Neyse boş ver. Allah Allah, neyse boş ver. Ya bu ne lan?
Bir gün her şey çok normal gidiyordu.
Mi? Tüm malzeme hazır zaten.
Hayri bir anda Akın'ı dışlamaya başladı.
Hadi sen bu tarafa gel bakayım Akıncığım. Küçük çocukların inşaat sahasına girmeleri tehlikeli ve yasaktır. Hadi bakayım, hadi hadi hadi.
Akın öfkelenerek evine döndü ve uykuya daldı.
Olamaz, neredeyim ben? Etrafta karanlık dışında başka bir şey göremiyorum. Hey, orada kim var? Ben korkmaya başladım, mahalleme dönmek istiyorum.
Ne biçim karakter lan?
Sen kimsin?
Bak Akın, beni tanımıyor olabilirsin ama onlar seni hep kullanıyor ve seni hep oyuncak olarak görüyorlar.
Sen gerçekten buna inanmamı mı bekliyorsun?
Doğru, inanmıyor olabilirsin ama onlar
Bak kardeş, ben bu karakterin yerine benim şu karakteri kullansam daha iyi olur. Bir göster bakalım. Oğlum bu ne? Bok gibi. Sanki sen Picasso'sun. Neyse. Devam edelim.
Onlar bak, seni tamamen dışladılar. Seni çocuk olarak gördüler. Onlardan intikam almak istemez misin? Ya da istersen intikam alma. Ama bu karanlık rüyada sonsuza dek kalırsın. Senin tarafın. Bu karanlık rüyada kalman mı? Yoksa uyandığında korkunç bir yaratığa dönüşüp onları öldürmek mi? Senin tarafın.
Tamam, o zaman değiştir beni.
Uyu artık Akın. Sabah okula gideceğiz.
Lan.
Şimdi sırada Basri amcada. Ölmek istiyor musun Basri amca?
Hadi bırak inat. Yine. Tamam. Dedin. Bin kere söyledin yaz bir köşeye. Necim söyleme. Yine. Yine. Alo. Yine.
Hadi biraz Sevim'le Hale ile oyun oynayalım.
Sonunda bulduk. Her yerde seni arıyorduk.
Nasıl da kandırdım sizi ama şimdi.
Başka kim kaldı?
Sen de mi ölmek istiyorsun Yumak? Şimdi bu şehri yakacak ve herkes yanarak ölecek.
Yakamazsın ki. Nasıl yakacaksın?
Ne kadar kolaydı seni kandırmak. Senin gibi dışlanmış çocuk kişiliği kandırıp işkence etmeyi bayılırım. Sana sevdiklerinle geçirdiğin güzel anılarını unutturdum. Cesaretini gösterdim. Seni güçlü hissettirdim. İntikamı tatlı bir şey olduğunu söyledim. Ve sen buna inandın.
Ama artık işim bitti. Şimdi gücünü geri alıyor ve gerçek acılar başlıyor. Hatırlıyor musun o sıcak güneşini? Umut güneşini ama onları hiçbir zaman geri getiremeyeceksin. Sadece onları izleyeceksin böyle. Eskiden sana sadece küçük çocuksun diye gülerlerdi. Ama artık sadece küçük çocuk da değilsin. Cenk ve canlılarsın. Ruhun çürümüş, bedenin erimişsin. Eskiden aslında bir sürü abin sana yardım edebilirdi ama şöyle bir şey var. Artık sana yardım edecekse de sana destek olacak kimse yok. Zaten kimse seni hayatını umursamıyor bile. Hadi Akın gülsene. Hani bak eskiden sen de küçük çocuksun diye dalga geçerlerdi. Şimdi ben seninle dalga geçiyorum. Hadi bir şeyler yap. Aa doğru. Yapamazsın değil mi? Çünkü sen hiçbir zaman güçlü değildin. Sadece benim oyuncağımda.
Şunlara bak. Bu kadar çabuk pes etmemeliydim.
Orada dur lan! O aşağıdaki like butonuna bastın mı birader? Ha bastın mı? Senin ben giydiğin donun fabrikasının sahibinin elinden öpem kardeşim benim.